Mirasçısı ve devamı olan Rusya Federasyonu tarihi ve insani sorumluluklarından daha fazla kaçmamalı, iki ateş arasında kalmış Suriye Çerkeslerinin vatanlarına dönmesinin önündeki her türlü engeli derhal kaldırmalı, kendi olanakları ile ana vatanlarına dönemeyen Çerkeslerin acil ve sağlıklı tahliyesi için özel önlemler almalıdır.
Rusya kapını Çerkeslere aç!
Kapını
Çerkeslere aç! Rusya kapını Çerkeslere aç! Rusya kapını Çerkeslere aç!
Yaklaşık 2 yıldır Suriye'de kanlı bir iç savaş devam etmekte, her geçen gün çatışmalar daha da şiddetlenmekte, daha da vahşi bir hal almaktadır. Tüm savaşlarda, tüm çatışmalarda olduğu gibi Suriye'deki iç savaşta da yine en çok masum siviller etkilenmekte, taraf olmadıkları kirli bir savaşa kurban verilmektedir. Karanlık ittifakların parçası küresel ve bölgesel tüm aktörler yine yaşanan bir insanlık dramını, akan kanı, yitip giden hayatları umursamamakta, sadece petrol boru hatlarını, silah satışlarını, kendi büyük projelerini dert etmektedir. Savaşın, soykırımın, sürgünün vatanından, yuvasından koparılmanın ne olduğunu çok iyi bilen Çerkesler, sebebi her ne olursa olsun, her ne uğruna yapılır ise yapılsın, her türlü savaşa ve sivil halka yönelik her türlü şiddete karşıdır.
Susma, haykır, savaşa hayır!
Susma, haykır, savaşa hayır! Susma, haykır, savaşa hayır! Susma, haykır, savaşa hayır! Devam etmekte olan bu kanlı savaşın kamuoyunca pek bilinmeyen kurbanların birisi de Suriye Çerkesleridir. Suriye'de yaşayan Çerkesler, Rus-Kafkas Savaşları sonrasında Çarlık Rusyası'nın uyguladığı soykırımın ardından Çarlık Rusyası, Osmanlı İmparatorluğu ve Britanya Krallığı gibi dönemin egemen güçlerinin işbirliğiyle anavatanlarından sürülen Çerkeslerin torunlarıdır. Tüm Çerkesler gibi Suriye'de yaşayan Çerkeslerin de anavatanı Çerkesya'dır ve hep öyle kalacaktır. Karanlık entrikalara kurban edilip vatanlarından kopartılan Çerkesler bir daha bu oyunlara gelmeyecek, ne Suriye'de, ne Türkiye'de, ne de başka bir yerde bir daha kimsenin projelerine malzeme olmayacaktır.
Çerkesya'nın kapısı Çerkeslere kapalı.
Çerkesya'nın kapısı Çerkeslere kapalı. Çerkesya'nın kapısı Çerkeslere kapalı. Çerkesya'nın kapısı Çerkeslere kapalı. Suriye'deki Çerkesler iki ateş arasında ölüm kalım mücadelesi vermektedir. Çerkes yerleşimleri bombalanmış, pek çok Çerkes hayatını kaybetmiş, yüzlercesi yaralanmış, binlercesi imkansızlıklar içinde sığınaklara hapsolmuş durumdadır. Binlerce Çerkes ailelerini, akrabalarını, dostlarını arkalarında bırakarak belirsizlikler içinde evlerini, köylerini terk etmek, Türkiye, Ürdün, Lübnan gibi komşu ülkelere kaçmak zorunda kalmışlardır. 1000'e yakın Çerkes anavatanımızdaki cumhuriyetlerimize dönmeyi başarmışsa da hiçbir devlet desteği alınmadığı için kısıtlı yerel imkanlar ve yardımsever insanlarımızın destekleri ile ancak askeri ihtiyaçları karşılanabilir durumdadır. Yaşanan bu iç savaşın galibi kim olursa olsun, en büyük zararı taraf olmayan ve hiçbir devlet tarafından da desteklenmeyen Çerkesler görecektir. Suriye'de yaşayan Çerkeslerin feryatlarını anavatanlarında ve diasporada yaşayan Çerkes kardeşleri dışında kimse duymamakta, hiç kimse yardım elini uzatmamaktadır.
Suriye Çerkesleri yalnız değildir.
Suriye Çerkesleri yalnız değildir. Suriye Çerkesleri yalnız değildir. Suriye Çerkesleri yalnız değildir. Suriye Çerkesleri için bu ateş çemberinden tek çıkış anavatanlarına dönmektir. Rusya Federasyonu ve Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere tüm uluslararası aktörler derhal Çerkeslerin kayıtsız şartsız anavatanlarına dönüş hakkını tanımalıdır. Çerkes Dernekleri, Kafkas Dernekleri Federasyonu bu amaçla defalarca Rusya Federasyonu yönetimine ulaşmayı denemiş, Rusya Federasyonu'ndan gerek tarihi, gerek büyük devlet olmanın gerektirdiği insani sorumlulukları gereği kendi anayasasında da koruma altına alınan Çerkeslerin haklarına riayet etmesini, hiçbir ön koşul ya da uygulanması imkansız uzun ve zorlu prosedürler dayatmaksızın başta Suriye'de yaşayanlar olmak üzere tüm Çerkeslerin vatanlarına dönmelerinin önündeki engelleri kaldırmasını ve teşvik edici özel önlemler almasını talep etmiştir. Rusya Federasyonu yönetimi maalesef tarihi sorumluluklarından kaçmaya devam etmekte, yaşanan trajedinin farkında ve çözüm üretebilecek güce sahip olmasına rağmen Çerkeslerin sesini duymamakta, duymamazlıktan gelmektedir.
Rusya kapını Çerkeslere aç!
Rusya kapını Çerkeslere aç! Rusya kapını Çerkeslere aç! Rusya kapını Çerkeslere aç! Çerkeslerin yegane duası, Tanrı bütün insanları özgür ve mutlu kılsın. Fakat Çerkesleri de unutmasından ibarettir. İnsanlığa, barışa, kardeşliğe olan tüm inancımız ve geleneklerimize ve demokrasiye olan tüm bağlılığımızla başta Rusya Federasyonu ve Türkiye olmak üzere uluslararası kamuoyundan Suriye'de yaşanan trajediye evrensel insan hakları temelinde yaklaşmalarını, savaşın ve çatışmanın bir an önce durdurulması için yapıcı adımlar atılmasını istiyoruz. Ayrıca Rusya Federasyonu'ndan tarihsel sorumluluklarından daha fazla kaçmamasını, kota, vize, oturum izni gibi haksız uygulamaları derhal kaldırarak başta Suriye'de yaşayanlar olmak üzere tüm Çerkeslerin anavatanlarına dönüşlerine imkan sağlamasını, dönüşe özendirici önlemler almasını, Kosova örneğinde olduğu gibi Suriye'de yaşayan Çerkeslerin de güvenlik içinde tahliyesini ve sağlıklı bir şekilde vatanlarına dönüşlerini sağlamasını, vatanına dönen ve bundan sonra dönecek Çerkesler için özel düzenlemeler yapmasını, federal bütçeden acil durum fonları oluşturarak barınma, gıda, sağlık ve eğitim gibi temel hizmetleri vermeye başlamasını, kısa vadeli eylem planları hazırlayarak kardeşlerimiz için rehabilitasyon programı oluşturmasını ve 148 yıldır devam eden Çerkes sürgününe artık bir son vermesini talep ediyoruz.
Çerkes sürgünü sona erecek!
Çerkes sürgünü sona erecek! Çerkes sürgünü sona erecek! Çerkes sürgünü sona erecek! Evet arkadaşlar, basın bildirimiz sona erdi. Olaysız bir şekilde dağılıyoruz.
Yine 5 Ocağı bir söyle, 5 Ocağı. Bugün Türkiye'nin her yerinde yapılıyor. 5 Ocak'ta herkes burada.
Bugün Türkiye'nin her yerinde eş zamanlı olarak bu eylemi yapıyoruz. Artı 5 Ocak'ta Kafkas Dernekleri Federasyonu tüm Türkiye'den katılımla tekrar saat 15'te Rusya Federasyonu'nu tarihi sorumluluklarını hatırlatmak üzere yine burada olacağız. 5 Ocak saat 15.